Tamamlayıcı beslenme, ek gıda nedir? Ne zaman başlanır? Annelerimizin en çok korkulu rüyası. Tamamlayıcı beslenmeye niçin başlıyoruz? Öncelikle onu açıklamak istiyorum. Özellikle hızlı büyüme gelişme evresinin olduğu ilk iki yaşta tek başına anne sütü altıncı aydan sonra yetersiz olduğu için anne sütünün ya da formül mamaların yanına yiyecek ve içeceklerin eklenmesi ve bebeğin gereksinimlerinin karşılanmasıdır. Bu yüzden ek gıdaya altıncı aydan sonra başlamayı uygun görüyoruz. Ama kaynaklar ve otoriteler, Dünya Sağlık Örgütü ve Amerikan Pediatri Akademisi altıncı aydan sonra başlamayı önerir. Avrupa Pediatrik Gastroenteroloji ve Hepatoloji Topluluğu da altıncı ay civarı başlamayı önerir. Bizim pediatristler olarak güvenli aralık dediğimiz dönem ise on yedinci haftadan daha erken, yirmi altıncı haftadan daha geç başlanmamasıdır.